Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık pişi tarifim var. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Mayamız eriyene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine unu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Bu esnada içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Sıvı yağını da hamurumuza güzelce yedirelim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Pişimizin iç dolgusu için tavamıza sıvı yağımızı aldık. İçerisine doğradığımız soğanları ilave edip kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine ince ince kıydığımız lahanayı ilave edip lahanayı da karışalım, karıştıralım soğanla beraber. Lahanalarımız yumuşadı arkadaşlar. Şöyle içerisine birkaç adet doğradığım yeşil biberimi de ilave edip şöyle birkaç dakika daha kavuralım. Şimdi içerisine toz biber, karabiber ve tuz ilave edip hepsini tekrar karıştıralım.
Birkaç dakika kavurup altını kapatalım. Soğuyan iç harcımıza ince ince kıydığımız bir tutam dereotu ve maydanozu da ilave edip hepsini tekrar şöyle bir karıştıralım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamuru tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Hamuru birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. İlk yaptığımız bezeden başlayarak hamurumuzu açalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yaptığımız iç harcımızdan uç kenarına koyalım. Şöyle hamurumuzu üzerine getirip kapatalım. İki kenarını da hafif içe doğru katlayarak hamurumuzu kıvıralım. Şöyle kendinizi çekiştirerek ucunu da bu şekilde hamurumuza tutturalım. Çok basit gördüğünüz gibi. Bir tane daha gösterelim.
Hamurumuzu açtık. İç harcımızdan uç kenarına koyalım. Bu şekilde üzerini kapatıp kenarlarını hafif içe doğru kıvırıp hamurumuzu saralım. İç harçlarını yerleştirelim. Hamurlarımızı ısıttığımız sıvı yağda pişirelim. Alt üst çevirerek diğer taraflarını da aynı şekilde pişirelim. Pişilerimizi tabağımıza alalım. Diğer pişilerimizi de aynı şekilde pişirelim.
Arkadaşlar pişilerimiz hazır. Lahanalı pişi hiç denediniz mi arkadaşlar? Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çok lezzetli bir tarif. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.